13. Bölüm Turin'in Brethil'e Gelişi. Turin Sirion'a doğru indi. Kararsızdı. Çünkü daha önce iki acı seçeneği varmış gibi görünürken şimdi üç tane vardı. Ve ıstıraplarına yenilerini kattığı, zulüm gören halkı onu çağırıyordu. Tek bir tesellisi vardı. Morwen'le Nienor'un uzun zaman önce Doriath'a gittiği kesindi. Ve yolları ancak Nargontrond'un kara kılıcının cesareti sayesinde güvenli olmuştu. Ve içten içe kendine şöyle dedi. Daha erken gelseydim bile onları emanet edecek daha iyi yer bulabilir miydim? Melian kuşağı kırılırsa her şeyin sonu gelir. Hayır, böylesi daha iyi. Çünkü benim gazabım ve düşüncesiz hareketlerim yaşadığım her yere gölge düşürüyor. Bırak Melian barındırsın onları. Bir süre daha onlara gölge etmeyip bırakacağım. Turin, Funduilas'ı aramak için çok geç kalmıştı. Ama bir hayvan kadar vahşi ve ihtiyatlı bir biçimde Ered Wethrin'in eteklerindeki ormanları dolaştı. Kuzeye, Sirion geçidine giden bütün yollarda pusu kurdu. Çok geçti. Çünkü yağmurlar ve karlar bütün izleri silmişti. Ama böylece Turin, Teldin'i geçerek Brethil ormanında Halet'in halkına rastladı. Savaş yüzünden sayıca azalmış küçük bir halk olmuşlardı. Ve çoğunlukla gizlilik içinde ormanın derinliklerinde Aman Obel'in üzerindeki kazıklı çitlerle çevrili bir yerde yaşıyorlardı. Yaşadıkları yere Epel Brandir demişlerdi. Çünkü artık beyleri öldürülen Handir'in oğlu Brandir'di. Ve Brandir savaş adamı değildi. Çocukluğunda yaşadığı bir talihsizlik eseri bacağı sakatlanmıştı. Ve ayrıca yumuşak bir mizacı vardı. Metalden çok ahşabı severdi ve başka ilimlerden çok toprakta yetişen şeyleri bilirdi. Ama ormancıların bazıları hala sınırlarında ork avlıyorlardı. Ve bu yüzden Turin oraya vardığında çatışma sesleri duydu. O tarafa seyirtti ve ihtiyaçlı ağaçların arasından çıktığında küçük bir insan grubunun orklar tarafından kuşatıldığını gördü. İnsanlar sırtlarını bir açıklıktaki seyrek ağaçlara vermişler, çaresizce kendilerini savunuyorlardı. Ve yardım gelmezse kaçma umutları pek azdı. Bu yüzden Turin ağaçların altından kendini göstermeden ayaklarını yere vurarak büyük patırtılar çıkardı. Ve sonra pek çok adama önderlik edermiş gibi yüksek sesle bağırdı.
Bunun üzerine orklar dehşet içinde çevrelerine bakındılar. Ve sonra Turin arkasındaki adamlara el edermiş gibi yaparak dışarıya sıçradı. Ve elindeki Gurtang'ın kenarları alev gibi ışıldadı. Orklar bu kılıcı çok iyi tanıyordu. Ve daha Turin aralarına dalmadan çoğu dağılıp kaçtı. Sonra ormancılar da ona katıldı ve birlikte düşmanlarını ırmağa kadar kovaladılar. Pek azı ırmağa geçebildi. Sonunda kıyıda durdular ve ormancıların önderi Dorlas şöyle dedi. Avda hızlısın beyim ama adamların takip edemeyecek kadar yavaş. Hayır, biz hep birlikte. Tek adam gibi koşarız ve asla ayrılmayız. Bunun üzerine Brethil insanları güldüler ve şöyle dediler. Bir tanesi çok adama bedel. Ve sana büyük şükran borçluyuz. Ama sen kimsin? Ve burada ne işin var? İşimi yapıyorum yalnızca. Ve işim ork öldürmek. Ve işim beni nereye götürürse orada yaşarım. Ben ormanların vahşi adamıyım. O zaman gel bizimle yaşa. Çünkü biz ormanda yaşıyoruz. Ve bu tür zanaatkarlara ihtiyacımız var. Gelmene çok seviniriz. Bunun üzerine Turin onlara tuhaf tuhaf baktı ve şöyle dedi. Yani kapılarını karartmama tahammül edecek olanlar kaldı mı? Ama dostlarım, benim acı bir işim var. Nargothrond'da Orodreth'in kızı Finduilas'ı bulmak. Ya da en azından ondan haber almak. Heyhat, Nargothrond'dan götüreli çok zaman oldu. Ama yine de onu aramaya gitmeliyim. Bunun üzerine ona acıyarak baktılar ve Dorlas şöyle dedi. Daha fazla arama. Çünkü Nargothrond'dan yukarı Teignin geçitlerine doğru bir ork ordusu geldi. Ve gelişlerini epey önceden öğrenmiştik. Getirdikleri tutsakların sayısı yüzünden çok ağır hareket ediyorlardı. Sonra savaşa küçük bir katkıda bulunalım dedim. Ve tutsakların bazılarını kurtarmayı umut ederek toplayabildiğimiz bütün okçularla orklara pusu kurduk. Ama heyhat, saldırıya uğrar uğramaz pis orklar ilk önce tutsakların arasındaki kadınları öldürdüler. Ve Orodreth'in kızını bir mızrakla ağaca mıhladılar. Turin ölümcül yara almış biri gibi kala kaldı. Bunu nereden biliyorsun? Çünkü ölmeden önce benimle konuştu. Beklediği birini ararmış gibi göz gezdirdi üzerimizde ve şöyle dedi. Mormegil'e Finduilas'ın burada olduğunu söyle. Ve sonra daha fazla konuşmadı. Ama son sözleri yüzünden onu öldüğü yere gömdük. Teignin'in yanında bir mezarda yatıyor. Evet, bir ay oldu. Beni hemen oraya götürün.
Ve onu Teiglin geçitlerindeki bir tepeciye götürdüler. Orada Turin yere uzandı ve üzerine bir karanlık çöktü. Bu yüzden onun öldüğünü sandılar. Ama Dorlas yattığı yerde ona baktı ve sonra adamlarına döndü ve şöyle dedi. Çok geç. Yürekler acısı bir tesadüf bu. Ama bakın, bizzat Mormegil, Nargothrond'un büyük kumandanı burada yatıyor. Orklar gibi. Kılıcına bakarak tanımalıydık onu. Çünkü Güney'in kara kılıcının ünü dört bir yanda duyulmuştu. Ormanın derinliklerine kadar gelmişti. Bu yüzden onu saygıyla kaldırdılar ve Eper Brandir'e taşıdılar. Ve onları karşılamaya gelen Brandir taşıdıkları cesede şaştı. Sonra örtüyü açarak Hurin oğlu Turin'in yüzüne baktı ve yüreğine karanlık bir gölge çöktü. Ey Eyaletin zalim insanları! Neden bu adamı ölümden korudunuz? Büyük zahmetle buraya halkımızın son belasını getirdiniz. Ama ormancılar şöyle dedi. Hayır, bu Nargothrond'dan Mormegil. Kudretli bir ork katili ve yaşıyorsa bize büyük yardımı dokunacak. Hem öyle olmasa bile kedere boğulmuş bir adamı leş diye yol kenarına mı bırakmalıydık? Ah, gerçekten de bırakamazdınız. Kader öyle olmamasını istedi. Ve Turin'i evine aldı. Ona özenle baktı. Ama sonunda Turin karanlığı üzerinden silkelediğinde bahar dönüyordu. Ve Turin uyandığı zaman yeşil tomurcuklara vuran güneşi gördü. Bunun üzerine Hador evinin cesareti onun içinde de uyandı ve kalkıp içten içe şöyle dedi. Bütün yaptıklarım ve geçmiş günlerim karanlık ve şer doluydu. Ama yeni bir gün doğdu. Burada huzur içinde yaşayacak, ismimden ve soyumdan vazgeçeceğim. Ve böylece gölgemi geride bırakacağım. Ya da en azından onu sevdiklerime bulaştırmayacağım. Böylece yeni bir isim aldı ve kendine Turambar dedi. Ki yüksek elf lisanında kaderin efendisi anlamına gelir. Ve ormancıların arasında yaşadı ve onlar tarafından sevildi. Ve onlardan eski ismini unutmalarını, onu Brethil'de doğmuş biri saymalarını rica etti. Ama ismini değiştirerek mizacını da tamamen değiştiremezdi. Morgoth'un hizmetkarlarının karşısında yaşadığı eski acılarını da unutamazdı. Ve bu iş Brandir'i memnun etmese de onunla aynı kafada olan birkaç kişiyle birlikte ork avlamaya çıkar oldu. Çünkü Brandir halkını sessizlik ve gizlilik sayesinde korumayı umuyordu. Artık Mormegil yok. Ama dikkatli ol. Yoksa Turambar'ın yiğitliği Brethil'e de benzer bir intikam getirecek.
Bu yüzden Turambar kara kılıcını bir kenara bıraktı ve bir daha savaşa götürmedi. Ve daha çok yay ve mızrak kullandı. Ama orkların Teiglin geçitlerini kullanmasına ya da Finduilas'ın mezarına yaklaşmasına da izin vermedi. Mezara Haudenelet, yani elf kızının tümsiyi adı verilmişti. Ve kısa zamanda orklar o mekandan korkmayı, oradan kaçınmayı öğrendiler. Ve Dorlas Turambar'a şöyle dedi. İsminden vazgeçtin ama hala kara kılıçsın. Hem onun Dorlominli Hurin'in oğlu Hador evinin beyi olduğunu söyleyen söylentiler doğru değil mi? Turin de şöyle yanıt verdi. Ben de öyle işittim. Ama dostum olarak sana yalvarırım. Kimseye duyurma.